Her ne kadar Bodrum çiçeği deseler de, sokaklarımın her bir köşesinde kırmızılı, pembeli, morlu, turunculu begonviller salkım üzüm taneleri gibi insanın içini okşayıverir. Turunçların çiçekleri mis gibi kokar evlerimin avlularından. Elinizi uzatıverdiniz mi size el verir portakallar, misket limonları. Ah bu sokaklarım, daracık sokaklarım. Bir zamanlar sokak satıcılarının sesleriyle şenlenirdi. Sütçüler, yoğurtçular, pamuklu, horozlu şeker satıcıları, kalaycılar, bozacılar. Sokaklarımda küçücük çocuklarım yalın ayak akşam ezanlarına kadar ne oyunlar oynardı. Daracık sokaklarımda saklambaçlar, körebeler, çelik çomaklar. Benim sokaklarım tarih kokar, aşk kokar, sevgi kokar, huzur kokar, deniz kokar. Artık sokaklarımda her ne kadar cıvıl cıvıl çocuk sesleri, kapı önlerinde sohbet eden, el işi öğren kadınlar olmasa da o sesleri hissedersiniz hala kulaklarınızda. Sanki eski bir evin avlusundan elinde salça sürülü ekmeğiyle bir çocuk fırlayacakmış gibi hissedersiniz. Sanki sokak satıcılarından birisi yan sokaktan yoğurtçu, bozacı diye seslenecekmiş gibi hissedersiniz. Adrianus kapısı, yivli minare, kesik minare, surlar ve tarihi evleriyle daracık sokaklarım sizi geçmişe dair yolculuğa çıkarır. Kaybolmak istersiniz sokaklarımda. Kaparsınız gözlerinizi, derin bir nefes çekersiniz. İçinizi bir huzur kaplar. Sonra açarsınız gözlerinizi, gökyüzüne bakıp keşke, keşke o çocuklardan biri ben olsaydım dersiniz.